Merhaba gençler. <clears throat> Limit hesabımıza kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Bir tane parçalı fonksiyonumuz var. <clears throat> Onu şekil olarak bir çizeyim, öyle düşünelim, tamam mı? Evet. Eksi birmiş. Eksi iki ile ne aralığındayken? Sıfır aralığında. Bunu bir çizeyim. Öyle mi? Pardon, ters çizdim onu. Eksi bir aşağıdan çizecek. Şöyle çizeyim. birmiş sıfır ile dört aralığındayken. Şimdi oldu. Eksi iki ile ne aralığında gençler? Sıfır aralığında. Sıfır dahil. Evet. Burası da bitiyor zaten. Şurada bitmesi lazım. Az uzun yapmışız, olsun. Evet. Şurasını silebiliriz. Daha iyi oldu. Şöyle olsun. Diğeri de gençler sıfırla ne aralığındaydı? dört aralığındayken bir. Evet. Şimdi sorumuz ne gençler bakın. Limit x m'ye sağdan yakınsarken fx ile limit x n'e soldan yakınsarken fx eşitliğini sağlayan kaç tane m virgül n sayısı vardır demiş. Şöyle. Şimdi burada o zaman buranın limit değerinin kaç olması lazım gençler? bire, bire yakınsaması lazım. Buranın limit değerinin eksi bire yakınsaması lazım. bire yakınsarken gençler şu uç dahil değil şurada. Alttaki dahil. Evet. Sıfırdan yaklaşabilirsiniz. Tamam mı? Buna sıfıra nereden yakınsayabilirsiniz? Bakın sağdan. Buraya sıfıra nereden yakınsayabilirsiniz yanında? Soldan. Buna karşılık olarak bakın. Eksi bir olur. Sonra bire soldan yakınsarsınız. Pardon. Sıfıra soldan yakınsadıktan sonra burada hangi sayılar var gençler? Eksi bire nereden yakınsayabilirsiniz?
Soldan yakınsayabilirsiniz şöyle. Sıfıra soldan yakınsarsınız şöyle. Eksi bire soldan yakınsarsınız gençler. Eksi ikiye soldan yakınsayabilir miyiz? Yakınsayamayız. Evet. Bu şekilde sıfırdan sonra burada neyi alabilirsiniz yukarıda gençler? biri alabilirsiniz. Şuradaki biri alabilirsiniz bakın. bire yakınsarsınız sağdan. Buna karşılık yine burada sıfırı ve neyi alırsınız gençler? Eksi biri. Burada ikiye yakınsarsınız. <clears throat> Karşılığında yine gençler <clears throat> sıfır ve eksi bir alırsınız. Görüyorsunuz. Başka üçe yakınsarsınız sağdan gençler. Karşılığında yine sıfır ve neyi alabilirsiniz? Güzel yapalım şöyle. Eksi biri yine ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. <clears throat> Bu şekilde kaç tane oldu gençler? <clears throat> sekiz tane oldu. Evet. <clears throat> Sıfıra karşılık sıfırın soldan, eksi birin soldan. bire sağdan yakınsadığımız zaman gençler, sıfırın yine soldan ve eksi soldan alırsınız. <clears throat> Eksi ikiye soldan yakınsayamıyoruz gençler, görüyorsunuz. Evet. Çünkü sınırlı orası. Diğerinde yine üçe sağdan yakınsıyorsunuz. <clears throat> bire yakınsadık değil mi? ikiye yakınsadık sağdan. Bir de gençler üçe yakınsayabiliriz. Sağdan dörtten yakınsayamayız. Cevabımız sekiz tane olur. Şimdi <clears throat> mutlak değerli bir limit hesabımız var gençler. X dörde sağdan yakınsarken kolay bir soru. Mutlak değer x eksi dört bölü x eksi dört artı iki x eksi bir. Şimdi gençler dörde sağdan yakınsadığımızda bu ne olur? Pozitif bir büyüklük olur. <clears throat> Kendi arasında bunlar ne yapar? Sadeleşir. <clears throat> Geriye ne kalır? bir. Buradan da gençler dörde sağdan yakınsarken elimizde bir artı iki x eksi bir kalır. Bu artık bir polinom fonksiyon. X gördüğümüz yere dört yazabiliriz artık. dört kere ikiden de cevabımız kaç gelir gençler? sekiz gelir. Bu da eski bir sınav sorusu gençler. <clears throat> ikiye sağdan ve <clears throat> soldan yakınsarkenki limit değerlerini sormuş bize. Limit şöyle yazarsam daha iyi olacak. X ikiye sağdan yakınsarken fx dediğimiz zaman gençler <clears throat> şu ikiden farklı olduğu yeri kullanıyoruz. ikide olan yeri değil gençler. <clears throat> iki noktasındaki görüntüne bakın beş.
ikiden farklı demek ne demektir? Sağdan ve soldan yakınsamak demektir. <clears throat> ikiden büyük değerler için bura ne olarak çıkar dışarı gençler? Artı olarak çıkar. Artı olarak çıktığı zaman sadeleştiririz. Oran neye eşit olur? bire. Bu A'ymış. Bir de gençler soldan yakın sayın diyor. ikiye. Yine fx'i alıyorum. Mutlak x eksi iki bölü x eksi iki. Bu sefer ikiden büyük değer, şey ikiden küçük değerler için buraya eksi olur gençler. Dışarı işaret değiştirerek çıkar. Eksi bir olur. Bu da b olur. <clears throat> Bize neyi sormuş gençler, görüyorsunuz değil mi? A eksi b'yi sormuş. A eksi b dediğimizde bir eksi eksi birden kaç olur gençler? iki olarak bulunmuş olur. Bunu deftere alırsınız. <clears throat> Daha önce yaptığımız bir örnek şekli gençler. Fonksiyon grafiği, ilk önce grafiği çizeceğiz, tamam mı? iki ile dört aralığında demiş. Çizelim. Bir de limit dörde yakınsarken demiş değil mi? Ona göre çizelim. Hatırlayacaksınız şimdi. Bundan daha önce çizmiştik. <clears throat> Bu y eşittir dört doğrusu. <clears throat> Bu y eşittir iki doğrusu. Bu da fx eğrisi gençler. O da ne aralığında bakın? iki ile dört aralığında. Evet. Grafiğimizi çizdik gençler. Bize ne denmiş? X dörde yakınsarken limit değeri vardır. Var mı gençler bakın? Kopmuş. Soldan ve sağdan yakınsarken farklı olabilir gençler. Evet, bu yanlış. Şu doğru oluyordu gençler, hatırlayın. Onu çözmüştük ikinci öncülü. <clears throat> Limit x dörde yakınsarken <clears throat> ne demiştik? Fx eksi mutlak fx var gençler. Evet. Limiti vardır demiş. <clears throat> Bu vardır gençler. <clears throat> Sebebi neydi bunun? Bu eksen üzerinde pozitif tanımlıydı ya. Dışarı fx olarak çıkardığımız zaman <clears throat> burası ne oluyor o zaman gençler? Fx eksi fx'ten neye dönüşüyordu? Sıfıra dönüşüyordu. Pozitif tanımlı olduğundan dolayı bu var. Ama bir alttakinde gençler Limit x dörde yakınsarken şimdi mutlak fx artı fx var. Toplam durumunda gençler bunlar. İşte burada bu dışarı pozitif büyüklük olarak çıktığı zaman gençler ne olur? X dörde yakınsarken iki fx olur. Bu da yok zaten. Evet, fx yok zaten. Evet. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız iki gençler. <clears throat> Şimdi burada x sıfır noktasında limit yoktur demiş. Doğru. Soldan ve sağdan farklı noktalara yakınsadığımız için gençler limit değerimiz yoktur. Doğru. Mutlak fx yapmış gençler. Onun grafiğini bir çizelim o zaman. Mutlak yaptığımız zaman eksenin altında kalan parçanın ne yapıyoruz gençler? Simetriğini alıyorduk değil mi? Bakın şöyle. <clears throat> Normalde bakın şimdi. Burası eksi üçten gençler kaça kadar gelmişti? Sıfıra. Eksenin altında kalan bir parça vardı, görüyor musunuz? Mutlak değer dediği zaman onu nereye katlamış olduk? Yukarı. Yani benim çizmiş olduğum ne olmuş oldu gençler? Mutlak fx fonksiyonunun grafiği oldu. Bunu yaparken eksenin altında kalan parçanın x eksenine göre neyini alıyoruz gençler? Simetriğini alıyoruz. Evet. X sıfıra yakınsarken mutlak fx var mı? Var, evet. Neye yakınsıyor gençler? bire yakınsıyor, doğru. Bunlar doğru oldu. Şimdi limit x a'ya soldan yakınsarken ve sağdan yakınsarken limit değerleri <clears throat> on iki tane eşitlik vardır demiş. Onu bir bakayım neymiş o. Limit x gençler a'ya soldan yakınsarken fx ile limit x b'ye sağdan yakınsarken fx eşitliğini sağlayan a virgül b sıralı ikilileri demiş. Şimdi ilk grafikte bakacağız zaman gençler. Örneğin limitinin eksi bir olduğunu düşünelim. O zaman ne yapmamız lazım gençler? Burada yakınsayabileceğimiz değerler bir var gençler.
iki var. üç var örneğin. üçe göre düşünelim. <clears throat> bire buradan yakınsadığımızı düşünün. Nereden yakınsayalım gençler? Soldan bire sağdan yakınsayabilirsiniz buna karşılık. ikiye sağdan yakınsayabilirsiniz. üçe sağdan yakınsayabilirsiniz. Yine ikiye soldan yakınsadığımız zaman yine bunun karşılığında bire sağdan, ikiye sağdan, üçe sağdan. Yine üçe soldan yakınsadığınız zaman gençler bire sağdan, ikiye sağdan, üçe sağdan yakınsayabilirsiniz. Yine bu olayı ne için düşünebilirsiniz? Bu tarafa geçsek gençler eksi bir ve eksi iki için de düşünebiliriz. O zaman kaç tane oluyor? altı, on ikiden fazla oluyor gençler herhalde. <clears throat> Bakalım az. Eksi bire bir saniye güzel yazayım. Soldan yakınsadığımız zaman gençler eksi bire soldan yakınsadığımız zaman ah, burada şeye de yakınsayabiliyormuşuz. Üstte göremedim onu. Sıfıra sağdan da yakınsayabilirmişiz gençler. Bir dakika. Sıfıra sağdan da yakınsayabiliyormuşuz şunlardan. Zaten fazla oluyor. on ikiden fazla oluyor. Sıfıra da sağdan yakınsayabiliyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Evet. O zaman on ikiden zaten fazla olur. üçü almaya gerek yok. Cevabımız bir iki. <clears throat> Devam edelim gençler. Şimdi gx fonksiyonu fx'miş, bir de fx artı ikiymiş. Gençler fx artı iki olduğu yer x sıfırdan büyükken, yani şu kısmı iki birimle yapacağız. Yukarı kaldıracağız. O zaman gx'in grafiğini bir çizeyim gençler. Gx'in grafiğini bir çizelim. Evet. Şu fonksiyonu yukarı hareket ettireceğiz gençler. Evet. Bakın şurada bir grafik vardı. Şöyle ya. Onu şimdi kesikli çizeyim. Şurada bir parça var ya, onu yukarı hareket ettirdik. Yani şurası eksi bir virgül bir diye. Bunu iki birim yukarı kaldırdık şöyle. iki birim yukarı kaldırıp devam ettirdik. Devam ettirdiğimiz zaman gençler ne oluşmuş oldu? Gx fonksiyonu oluştu.
Gx fonksiyonu x'in sıfırdan büyük olduğu yeri iki birim yukarıya hareket ettirir. Şimdi mutlak fx demiş gençler. Bir de mutlak fx'i çizelim. Yanına bir de onu çizelim. Evet. Mutlak fx dediğimiz alanda da gençler şunu yapacaktık. Dur. Mavi alalım, kırmızı alalım da daha iyi olsun. Hı. Eksenin altında kalan parçanı ne yapıyorduk gençler? Simetriğini alıyorduk. Yani şurada <clears throat> eksenin altında olan bir parça vardı şöyle ya. Onu ne yapmış olduk gençler? Simetriğini almış olduk. Evet. Mutlak fx dediğimiz zaman x ekseninin altında kalan parçanın ne yapıyoruz? Simetriğini alıyoruz. Yine şuraların da simetriğini alıyorduk şöyle. Yani sonuçta şuradaki grafik nereye katlanmış oluyor gençler? Şuraya katlanmış oluyor. O zaman ne oluyor? Mutlak fx fonksiyonunun parçalı olan kısmı kalmamış oluyor. Birleşiyor burası birde ya. Burası birde birleştiği zaman gençler ne olmuş oluyor? Fx'in bütün x değerleri için limiti var oluyor. <clears throat> Gx bakın ne? Doğrusal fonksiyon oluyor. Birebir oluyor. Doğru. Evet. Her x eleman R için gx'in limiti vardır. Doğru gençler. Hepsi doğru olmuş oluyor. Evet. Şimdi gençler sıfır bölü sıfır belirsizliğinde sadeleştirme olayından bahsedeceğiz. Evet. Rasyonel ifade çarpanlarına ayrılarak rasyonel ifade <clears throat> çarpanlarına ayrılarak sadeleştirme işlemi yapılıp sadeleştirme işlemi <clears throat> yapılıp belirsizlik ortadan kaldırılır. <clears throat> Belirsizlik ortadan kaldırılır. Sonra limit hesabı yapılır.
<clears throat> Sonra limit hesabı yapılır. sıfır bölü sıfır belirsizliğinde gençler eğer ifademiz çarpanlarına ayrılırsa ne yapıyormuşuz? Sadeleştirme işlemi yaparak belirsizliği ortadan kaldırıp sonra limit hesabı yapabiliyoruz. Şimdi örneğine bakalım gençler. Bakın kolay bir örnek. Limit x ikiye yakınsarken dört eksi x kare bölü x eksi iki. X'e iki yazdığınız zaman gençler buradan ne gelir bakın sıfır bölü sıfır. İki kare farkını da hemen görüyorsunuz. Limit x ikiye yakınsarken çarpanlarını ayırıyoruz gençler. iki eksi x, iki artı x bölü ne yazıyoruz bakın? X eksi iki. Sonra gençler şunları sadeleştiriyoruz. Tamam. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman eksi bir gelir. O zaman limit x ikiye yakınsarken eksi parantezinde x artı iki olur. Pol-, polinom haline getirdikten sonra gençler x gördüğümüz yere iki yazarız. Cevabımız da kaç olur? Eksi dört olur. Evet. <clears throat> Şimdi buna bakalım. Limit gençler x bire yakınsarken fx artı üç eksi on iki bölü x eksi bir ifadesinin değeri bir reel sayıymış. Yani b gibi bir reel sayı eşit. <clears throat> Olduğuna göre f dört kaçtır? Normalde gençler buraya biz bir verdiğimiz zaman bakın şimdi ne oluyor? bir verelim. Şunu bir yazayım ilk önce. X artı üç bölü on iki bölü x eksi bir. Yukarısı ne olur bakın? F dört eksi on iki. Bölü ne olur gençler? sıfır olur. Eğer bunun bir reel değeri varsa bunun ne gelmesi lazım gençler? sıfır bölü sıfır gelip belirsizliğin ortadan ne yapılması lazım? Kaldırılması lazım ki belirsizlik ortadan kaldırıldıktan sonra da bir limit değeri hesaplanabilsin. O zaman payımızın da sıfır gelmesi lazım. F dördün de ne olması lazım o zaman gençler? on iki olması gerekir. Evet. Şimdi bunu deftere alırsınız. <clears throat> Güzel bir örnek. Limit x ikiye yakınsarken gençler <clears throat> a eksi artı altı bölü x eksi iki bir b değerine eşitmiş. B de bir reel sayı.
Şimdi normalde x'e iki verdiğimiz zaman gençler, şurada bakın. Bir daha yazayım şöyle. Ax artı altı bölü x eksi iki gençler. X'e iki verdiğimiz zaman iki a artı altı bölü ne oluyor? sıfır. <clears throat> Ama burada normalde ne gelmeliydi gençler? sıfır bölü sıfır gelmeliydi. Ki belirsizlik ortadan kaldırıldıktan sonra bir limit değeri hesaplayabilelim. A, iki a artı altının sıfır olabilmesi için a'nın kaç olması lazım gençler? Eksi üç. A'ya eksi üç verdiğimiz zaman ne oluyor bakalım. Limit x ikiye yakınsarken eksi üç x artı altı bölü x eksi iki. Yukarıya eksi üç parantezini alıyoruz gençler. Bu x eksi ikileri sadeleştirdiğimiz zaman bu bulduğumuzda ne değeri olur gençler? B değeri olur. Bize A ve B değerlerinin neyini soruyordu? Toplamını. Cevabımız ne olur gençler? altı olur. Eksi altı. Evet. Devam edelim. Şimdi gençler bir L Y S sorumuz var. F bileşke G X lazım bize. Bakın şurada ne var? Bunu da deftere alırsınız. Limit x ikiye yakınsarken <clears throat> f bileşke g lazım bize gençler. Bölü x eksi iki var. Şimdi benim f bileşke g'yi bulmam lazım gençler. Fx fonksiyonu iki x eksi bir, gx fonksiyonu gençler x bölü iki eksi bir eksi x. Şimdi fgx dediğimiz zaman gençler x gördüğümüz yere gx'i yazalım. <clears throat> X bölü iki eksi bir bölü x. Eksi bir. Şimdi bunu düzenlediğimiz zaman gençler x kare eksi iki bölü iki x eksi bir var şöyle elimizde. Şimdi buna bakalım gençler. Payda eşitlediğimiz zaman ne olur burada? Şu ikileri götürelim. Ne geldi bakın? X kare eksi x eksi iki bölü x gelir burada. Evet. Bunu da çarpanlarına ayırabilirsiniz gençler. X eksi iki çarpı x artı bir bölü x şeklinde ayırabilirsiniz. Şimdi burada onu yerine yazayım gençler. Limit x ikiye yakınsarken f bileşke g'nin yerine ne yazacağız gençler? X eksi iki çarpı x artı bir bölü x yazacağız. Bir de çarpı bir bölü x eksi iki var görüyorsunuz.
Bunlar ne yapar gençler? Sadeleşir. Sonra da x gördüğümüz yere iki yazdığımız zaman cevabımız ne olur gençler? üç bölü iki olarak hesaplanmış olur. Evet. Şimdi yine bir çarpanlar ayırma sorusu var gençler. Limit x on altıya yakınsarken karekök içerisinde x eksi dört bölü x eksi on altı. X on altı verdiğimiz zaman ne gelir gençler? sıfır bölü sıfır. Paydayı çarpanlarına ayıralım şimdi. Limit x on altıya yakınsarken karekök x eksi dört aynen kalsın gençler. Paydada ne var şimdi bakın. Karekök x eksi dört karekök x artı dört yapalım şuraya. Evet. Bunları kendi arasında sadeleştirelim. Sonra x on altı verirsek gençler o ne olarak çıkar? dört dört daha. Cevabımız kaç olur gençler? bir bölü sekiz olarak bulunmuş olur. Bir soru daha yapalım gençler. Limit x bire yakınsarken karekök x eksi a bölü dördüncü dereceden x eksi bir. Bir b değerine eşitmiş gençler. A artı b'yi sormuş. İlk önce gençler burada bakın şimdi. Limit x bire yakınsarken kök x eksi a bölü dördüncü mertebeden x eksi bir. X'e bir verdiğiniz zaman gençler yukarısı ne olur? bir eksi a olur, aşağısı bir eksi bir olur. Buradan ama ne gelmesi lazımdı? sıfır bölü sıfır. O zaman a nedir gençler? birdir. Evet. A'ya bir yazalım. <clears throat> O zaman biz ne deriz? Limit x bire yakınsarken gençler mutlak x eksi şey kök x eksi bir, dördüncü mertebeden kök x eksi bir. Buradan da şimdi yukarı çarpanlarını ayırabiliriz gençler. Bir saniye. Evet. Limit gençler x bire yakınsarken şu karekökü çarpanlarına şöyle dördüncü mertebeden x eksi bir, dördüncü mertebeden x artı bir şeklinde çarpanlarını ayırayım gençler. Paydamızda da dördüncü dereceden x eksi ne var? bir var. Şimdi buradan şu çarpanları götürelim gençler. X'e de bir verdiğimiz zaman bir artı birden limit değerimiz de kaç gelmiş olur? iki olarak gelmiş olur. Bize a artı b'yi soruyordu gençler. bir artı ikiden de cevabımız kaç olarak bulunmuş olur? üç olarak bulunmuş olur. Evet. Dersimizi burada bitirelim gençler.